Arkadaşlar hepinize selamlar. Ee, bugün yine FiveM videosundayız. Ee, kendinizi hiçbir zaman üzmeyin arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Ya açsana ya, açsana kapıyı ya. Ya kardeşim aç sen kapıyı, ben bu arabayı çalıştıracağım. Kaç lan kaç, polis arabasını çalıyorduk kaç. Oo, kırmızı ışıklar yanıyor orada. Yine P D'ler. Aa, bak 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 bak, polisler geldi. An olayı şey yapma. Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş gidelim de bakalım. Ne oluyormuş acaba? Şimdi. Teşekkür ederim. Bakalım ön paslayalım, ön paslayalım.
Memur bey, bu arkadaş sizin arabanızı çalmaya çalıştı.
Ee,
Ben çalmadım. Çaldığı üzerine yemin
Bu arkadaş sizin
şimdi
ederim.
arabanızı çalmaya çalıştı.
şöyle, bir saniye. Ben zaten buranın yakınındaydım.
Hı hı.
İhbar geldiği gibi geldim. Birisi kaçıyor olsaydı ben her türlü görürdüm. Yani ben şuradaydım, şu virajdaydım.
Hı hı.
Aracın yanında siz vardınız.
Ama ben sadece burada kıyafetimi yapıyordum. Sonra baktım alarm sesleri geri dışarı çıktım.
Aynen, aynen. Kesinlikle kıyafetini yapıyordun ya.
Beyefendi şöyle dışarı gelin.
Ama beyefendi cidden ben bir şey yapmadım.
Beyefendi aracın yanındasınız. Yani araçtan iniyorsunuz. Şurada köşedeyim.
Ama araçtan mı indim? Nasıl indim ben araçtan?
Aynen aynen. Sen çalmadın yani ha?
Ya sen ne konuşuyorsun?
Siktir lan. Alın lan bunu. Bundan bir bok olmaz ya.
Ne konuşuyorsun ya?
Aynen.
Tamam beyefendi siz uzaklaşın. Yaslanın araca.
Ya bir şey yapmadım, bir şeyim yok, suçum yok. Geliyorsunuz beni alıyorsunuz ya.
Aynen. Hat gibi binmeye çalıştın, binmeye çalıştın, binemedin.
Beyefendi uzaklaşın.
P D geliyor diye
Beyefendi uzaklaşın.
Ya sen çok konuşmasana ya.
içeriye girdin. İçeriye girdin.
Bey
Aynen.
Beyefendi uzaklaşın.
Hayır ben bak, aa, aa, memur bey, memur
Ya sen çok konuşmasana.
Hadi oğlum.
bey, memur bey, memur bey.
Gözlerim kararmış, saçım ağarmış, ben varım yanında, yalnız değil.
Bana vuruyor, bana vuruyor memur bey.
Millet kafayı yemiş ya.
Sağ olun memur bey, görevinizi ve vazifenizi yapıyorsunuz. <laughs>
Memurun yanında yapılana bak.
Yazık ya, bu gençlik nereye gidiyor memurum ya? Bu gençlik
Bilmiyorum.
Aynen aynen. Aynen.
Beyefendi merhabalar.
Merhaba.
Arabanız çok güzelmiş. Noel Baba falan mısınız yoksa?
Yok, ben Noel Baba'nın ciniyim daha doğrusu.
O zaman siz bacadan inmiyorsunuz, damardan giriyorsunuz direkt.
Bizde Noel Baba yok, Müslüm Baba var. O
Yok, ben götten giriyorum direkt.
Oo.
Kerim. Ee, terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam. Ayıptır ya.
E, hediye veriyormuş herkes abi. E, sizin böyle giyinenler bana bir tane dedim, ben birinden para dilendim.
Yanlış duyulmuş bence.
Ben birinden para dilendim abi galerinin orada. Dedi, dedi ki U- Uvu kafeye git dedi.
Yılbaşına gel veririz hediyeni.
Uvu kafede dedi palyaço gibi giyinen abiler olacak dedi. Git onlardan para iste dedi.
Bak palyaço demişler size abi.
Onlar sana verir dedi.
Ya onlar demiş de biz dememişiz, sıkıntı yok. Palyaçoya benzetmişler de e, yılbaşına gelirsen hediyeni alırsın.
Ya niye palyaçoya benziyor? Noel babasın abi sen basbayağı ya. Abi bırak yılbaşını yılbaşı. Şehre yeni gelmişiz. İşler kesat abim be. Bir şeyler ateşle.
Aracımı çektiler daha demin.
Ne diyorsun ya?
Memur bıraktı gördüysen beni.
Şaka yapıyorsun. Ben o zaman şey Aziz abime söyleyeyim.
<laughs>
Aziz abim.
Efendim.
Abim sen benim canımsın ciğerimsin şimdi. Beni bir galeriye atar mısın abi? Her şeyi beleşe getiriyoruz ama.
Gel.
Cansın abim benim. Hadi bakalım.
Senin ismin ne?
Valentino. Valentino Aziz abi, Valentino.
Duydum duydum.
Abi bu TikTok platformlarında falan kral mıral falan filan diyorlar. Yoksa o kral sen misin abi? X T R kral otuz altı mıydı kırk altı mıydı öyle bir şey diyorlardı.
Yok, ben TikTok kullanmıyorum. Belki
Abi X Kral T R otuz altı dediler. O sen misin abi?
maalesef.
Tamam abi, X Kral T R sen değilsin o zaman.
Yemin ederim dört bin oldu. Ekran durmuyor.
Ben öyle lakaplar kullanmayı sevmiyorum. Çocuklar koymuşsa bilmiyorum ama.
Ya öyle şeyler abi TikTok'ta gençler koyuyor biliyor musun? Bak kral geldi falan, yargıç geldi, margıç geldi dedim sen onlardan mısın falan abim de neyse. Hadi abi kendine dikkat et. Araban da yakıyor bu arada. Bir sıkıntı olursa buralardayız abi.
Eyvallah, sağ ol.
Açık ol lan, açık ol lan hadi abicim şansımız açık ol hadi. Allah açık ona. Yapıştır oğlum, yapıştır oğlum, yapıştır oğlum. Ananı avradım.
Orospu çocuğum, ben bunlardan değilim.
Amına koydum arabalarını arabalarını bitirdim adamların ha. Bir tane koydum, arabaları öldü gitti. Allah'ın rahmetine kavuştu. Kim? Sıradaki tarifli önümüzde. Sıradaki tarifli önümüzde. Allah. Aa! Aa!
Aa,
Aa!
sistemi nasıl çalışıyor? Reis öyle gelinir mi be?
Lan oğlum önüme kırıyorsun dürzü, yavaş sürsene şu arabaya amına koyayım ya.
Araç bozuldu abi, ben yolumda gidiyorum dayı.
La oğlum önüme sürdün amına koyayım arabayı.
Ya nasıl önüne sürdüm amına, ben şeridimde dümdüz gidiyorum ya.
Önüme sürdün, soldan ben kaçacaktım. Soldan ben kaçacaktım, önüme geldin kırdın oradan arabayı, sağ sola giderken el freni kaldıracağım.
Ya nasıl kırayım baba, araç gitti baba, araç gitti.
Ya, ya sokayım arabana amına koyayım, benim araba kaç milyar, senin araba kaç milyar amına koyayım.
Araç gitti. Ya kardeşim manevi değeri var, manevi. <laughs>
Üzüldüm cidden, öyle olmasını istemezdim.
Önemli değil reis, araç bozuldu.
Telefonun yanında mı?
Yanımda, buyurun.
Tamam, telefonunu ver, bankanı bana gönder, sana para göndereyim. İşte telefonum yok, telefonunu bana ver.
Bankanı nasıl göndereyim? Numaramı paylaşacağım diyeyim de.
Telefonunu ver, arabanın parasını göndereyim sana. Gönderdim reis.
Ne, telefonumu alabilir miyim? Telefonumu alabilir miyim?
Bir dakika dur, telefonunu unuttuk lan adamın. Bir dakika oğlum, neyi doğru ya, ben neyi gönderdim?
Göndermedin zaten. Nereden numaramı öğren?
Ben yanlış da arkadaşıma gönderdim. Ben seni o zannettim. Dur bir daha söyle numarayı.
<laughs> dokuz yüz yedi
dokuz yüz yedi
yüz elli bir
yüz elli bir
otuz bir.
otuz bir.
Ha, aynen.
Böyle bir kullanıcı bulunamadı diyor.
Bulunamadı diyor.
Bir daha söyle.
dokuz yüz yedi
dokuz yüz yedi
yüz elli bir
yüz elli bir.
otuz bir e işte doğru.
Dur bir dakika. Kardeşim banka seni adamdan saymıyor. Ben ne yapayım ya? Hadi görüşürüz, kendine iyi bak.
Telefonumu alabilir miyim?
Al- Aldın mı telefonunu? Hadi görüşürüz.
Memur bey kolay gelsin.
Buyurun efendim.
Lan ne işin var senin burada?
Vay vay Az- <clears throat> Aziz abim ne yapıyorsun? Nerelerdeydin?
İyi şuradayım, gözüm kapalı da. Yine geçen gözümü kapatacağım orada.
Ha, Aziz abi nasılsın ya?
Ha, sen ne yaptın?
İyi abim ya. Araba aldım abi, çalıntı <clears throat> şey yani abi, galeriden aldım araba.
Ha?
Nasıl abi, güzel mi araba?
İyi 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 güzel.
Duyabiliyoruz. Buyurun.
Güzel araba ya. Aziz abim ben sana ne diyeceğim abi? Aziz abi uçuyor abi.
Burada ayakta gördük. Şahidimiz aslında.
Anladım, anladım.
Doğrudur efendim, doğrudur efendim.
Tamam, o zaman herhangi bir sorun yoktur.
Efendim biz buradaydık. Buradaydık. Hiçbir şekilde de e, haberimiz bile yok yani.
Anladım,
Ben atış sesini bile duymadım. E, onun içeri geçince benim de gözleri şöyle bir açma gereksinimi duydum.
anladım.
Bir içim geçmişti.
Anladım. Kusura bakmayın verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı.
Efendim
Yok problem yok,
Ee,
ne demek?
işinizi yapıyorsunuz sonuçta.
bunun haricinde herhangi bir şekilde ateş edildiyse bunu bildirin. Ee, kendi can sağlığınız için bence
Memurum bir şey değil mi? Bizim bildirmemize gerek yok.
daha iyi olacaktır.
Burası zaten poligona dönüştü. Ben buranın yerini değiştireceğim büyük bir ihtimalle.
Memur bey, memur bey söz hakkı alabilir miyim?
Gelen giden sıkıp gidiyor. Yani canı sıkılan geliyor burada kendi önüne iki el ateş ediyor, kaçıyor gidiyor.
Memur bey söz hakkı alabilir miyim?
Estağfurullah efendim, buyurun.
Memur bey ben vuranı herhalde silah sıkanı ben sanki bir tık gözümle kestirdim. Ben şimdi sizin o aradan doğru yanlarken oraya bir sarı saçlı böyle uzun saçlı bir arkadaş geldi. Böyle yanlış hatırlamıyorsam elbiseleri böyle yine e, bizim Aziz abi gibi takım elbiseli ama kırmızı. Kırmızı takım elbiseli böyle beyaz bir ayakkabılı. Böyle elini belini.
Kırmızı takım elbise, beyaz ayakkabı, uzun sarı saç mı?
Evet, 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 evet. Bir de bu- evet bir erkek böyle belinden sanki böyle bir şey çıkartıyormuş gibi oldu sanki.
Bir erkek.
Böyle bir saniyelik gördüm zaten. Ben o tam o virajı alıyordum böyle dönme sırasında. Tam virajı aldım, sağ aynaya gözümü kestireyim derken baktım biri belini atıyor oradan.
Ben şehirde o kadar dolaştım hiç böyle birini görmedim. Ha. Uzun sarı saçlı, kırmızı takım, beyaz ayakkabı hiç görmedim burada falan.
Ben de ben de ben de ilk defa gördüm. Şaşırdım yani.
Bakalım.
Acaba gizli casus falan mı ki Aziz abi?
Telsizden
Ben sıkıntı yok. Buldum mu ben size ke- bağlar getiririm bu arada memurum, sıkıntı yok.
anladım, anladım. Ben bir telsizden geçeyim, bulurlarsa alsınlar.
Ben de ben de buralarda.
Tamamdır.
E, telsizden hemen on altmış bir, on altmış bir bilgisi veriyorum.
Eşortman.
Kırmızı ayakkabı, e, pardon beyaz ayakkabı, kırmızı takım, uzun sarı saçlı bir beyefendi e, görgü şahitleri tarafından ateş açıldığı şüphesiyle aranmakta şu andan itibaren. Efendim çok sağ olun işbirliğiniz için.
Rica
Ne demek, iyi
E,
ederiz efendim.
günler.
iyi günler. Biz artık yavaştan kaçalım.
Hayırlı görevler.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
on altmış bir, on altmış bir bilgisi, eşkal bilgisi.
Bakın ya da bakmayın. Bu kimsenin umurunda değil. Bunu da unutmayın. No respect, fuck peace. Hadi bay.